Tonguç Akademi'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzaktan eğitimle sizinle Türkiye'de ekonomi konusunu işleyeceğiz. Hadi bakalım ünite içeriğimize göz atalım. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte Türkiye'nin ekonomi politikalarını, bununla birlikte Türkiye ekonomisinin sektörel dağılımını, daha sonra ise Türkiye ekonomisi üzerinde etkili olan faktörleri işleyeceğiz. Bu bölümde birinci kısımda Türkiye'de uygulanan ekonomi politikalarının mekansal etkilerini, daha sonra ise Türkiye ekonomisinin tarihsel süreçteki sektörel değişimini öğreneceksiniz. Haydi toparlanın, dersimize başlıyoruz arkadaşlar. 1. Türkiye'nin ekonomi politikaları. Devletlerin belirlediği ekonomik amaçlara ulaşabilmesi adına oluşturduğu politikalara biz ekonomi politikası deriz arkadaşlarım. Peki devletlerin bu belirlediği ekonomik amaçlara ulaşabilmesi adına oluşturduğu politikalar ekonomi politikaları ise hemen ekonomi politikaları olarak yazıyorum. Bunların amaçları nedir? Birincisi istihdam ve üretimi arttırmak. İstihdamı artırırsan işsizliği azaltırsın. İstihdam artarsa üretim artar. Fiyat istikrarı sağlamak, ödeme dengesini iyileştirmek, dengeli gelir dağılımını sağlamak, istikrarlı kalkınmayı gerçekleştirmektir diyebiliriz. 1923-1929 dönemine geldiğimizde Cumhuriyet öncesinde Türkiye ekonomisi özellikle tarihsel sürece baktığımızda ağır geçen savaşlar, mağlubiyetler, kapitülasyonlar nedeniyle oldukça kötü durumdaydı. Ve 17 Şubat 1923 tarihinde İzmir İktisat Kongresi toplanmıştır diyoruz arkadaşlarım. Ve İzmir İktisat Kongresi toplandığında kongrede bir takım kararlar alınıyor. Ve bu kararlar doğrultusunda yeni kurulacak devletin ekonomik yapısının hem liberal hem de sevgili arkadaşlarım milliyetçi özellikte olması fikri benimsenmiştir diyebiliriz. Ve 17 Şubat 1923 tarihinde yapılan İzmir İktisat Kongresi'ndeki kararlara gelin hep birlikte bakalım. Birinci karar, ham maddesi yurt içinde yetişen veya yetiştirilebilen sanayi dalları kurulması gerekmektedir. Şimdi bu cümle bana ne diyor? Bunun yorumunu yapmam lazım. Ham maddesi yurt içinde ya da yurt içinde yetişiyor, yetiştirilebilen sanayi dalları kurmam gerekmesinin temel sebebi dışa olan bağımlılığı en asgari düzeye indirmektir. Ekonomik anlamda zaten kötü durumdayız. Dışarıdan ana ürün aldığımızda, yani ham madde aldığımızda maddi olarak bir giderimiz olacaktır. Ve bu maddi gideri en asgari düzeye indirmek için ham maddesi ya yurt içinde yetişecek ya da yetiştirilebilecek sanayi dalları kurulması gerekmekte. İkinci ifade.
El işçiliğinden ve küçük imalattan süratle fabrikaya veya büyük işletmeye geçilmelidir diyor. Yani şimdi burada küçük imalat dediğimiz ya da el işçiliği dediğimiz daha yavaş üretim, daha az üretimdir ama bunu bırakarak hızlı bir şekilde fabrikaya veya büyük işletmeye geçilmeli, yani seri bir üretime geçilmek istenmektedir. Özel sektörler tarafından kurulamayan teşebbüsler ki burada ekonomik anlamda kötü olduğumuz için özel sektör tarafından belirli teşebbüsler kurulamayabilir. Bunlar devletçe ele alınmalıdır. Aynı zamanda özel teşebbüslerin çeşitli faaliyetler gerçekleştirebilmesi için kredi desteğine ihtiyacı vardır ve bunun için bir devlet bankası kurulması gerekmektedir. Dış rekabete dayanabilmek için sanayinin toplu ve bütün olarak kurulması gerekmektedir ki ikinci maddeyle aynı şekilde örtüşmekte. Yabancıların kurdukları tekellerden kaçınılmalıdır ki İzmir İktisat Kongresi'nden sonra alınan kararlar doğrultusunda devletin ekonomik yapısının milliyetçi özellikte olması fikri benimsenmiştir ve bu kapsamda bu maddemiz de oldukça yerinde bir maddedir diyebiliriz. Sanayinin teşviki, yani ne dedik? Fabrikaya, büyük işletmeye geçilmelidir. İnsanları sanayi teşvik etmemiz lazım. Kredi sağlayacak devlet bankası kuracağız. Bununla birlikte milli bankaların da kurulması lazım arkadaşlarım. Gene milliyetçi bir ifade. Demiryolu inşaat programına bağlanmalıdır diyebiliriz. Kongrede alınan kararlar doğrultusunda 1924 yılında İş Bankası kurulmuştur ki buradaki biraz önceki ifadelerimizde ne söyledik arkadaşlarım? Milli bankaların kurulması lazım. Devlet Bankası kurulmalıdır dedik. İş Bankası 1924 yılında kurulmuştur. İşte insanları sanayi teşvik etmemiz lazım ve 1925 yılında Sanayi ve Maden Bankası kurulmuştur. Ziraat Bankası aracılığıyla o dönemde hakim yapılan en yoğun ekonomik faaliyet grubu tarımsal üretimde ve çiftçilere düşük faizli kredi olanağı sağlanmıştır. Bununla birlikte aşar vergisi kaldırılmıştır. Aşar aslında öşürün çoğuludur arkadaşlar. Burada özellikle ürettiğin üründen belirli bir vergi kısmını devlete vermek zorundasın ki bunu da hani malın zekatı olarak nitelendiriyorlar. Bir kapsamda da dinle bağdaştırıyorlar ve bu kapsamda Cumhuriyet döneminde de belirli bir dönem aşar vergisi alınmıştır. 1926 yılından sonraki süreçte aşar vergisi kaldırılmıştır. Çünkü ülkenin gelişmişlik seviyesi de düşük olduğu için vergi çiftçinin sırtında bir yük arkadaşlar. Bunu kaldırdığımız zaman çiftçiye daha fazla bir kazanç elde edeceği için üretimi de daha artırabilir. Tarımda makineleşme teşvik edilmiştir. Sanayinin gelişmesi için Teşviki Sanayi Kanunu çıkarılmıştır diyebiliriz. Geldik 1930-1950 dönemine. 1929'da dünyada yaşanan ekonomik bunalıma kadar sürdürülen liberal dönem ekonomi politikaları bu tarihten sonra arkadaşlarım yerini devletçi ekonomi politikalarına bırakmıştır. Ve 1931 yılında para politikasını belirlemek amacıyla Merkez Bankası kurulmuştur. 1932'de sanayiye kredi sağlamak üzere Sanayi Kredi Bankası kurulmuştur. 1933 yılında tekstil ürünlerinin üretimi ve ticaretini gerçekleştirmek üzere Sümerbank, maden ve yeraltı kaynaklarının işletimi amacıyla Etibank kurulmuştur. Planlı sanayileşmeyi sağlamak için 1933-1937 yılları arasında birinci sanayi planı uygulanmıştır diyebiliriz arkadaşlarım. Unutma, birinci 5 yıllık sanayi planı 1933-1937 yılları arasında uygulanmıştır. İkinci 5 yıllık sanayi planı ise 1938-1942 yılları arasında uygulanmak istenmiş ancak uygulanamamıştır. Temel sebebi nedir dediğimizde İkinci Dünya Savaşı'dır diyeceğiz arkadaşlarım. Peki biz İkinci Dünya Savaşı'na girmedik ancak seferberlikten dolayı arkadaşlarım erkek nüfusu silah altına alındı ve bu kapsamda tarımsal üretim düştü. Bundan dolayı da ikinci 5 yıllık sanayi planı uygulanamamıştır diyebiliriz. 1950-1960 dönemine geldiğimizde ise ekonomik kalkınmanın aslında bu dönem en hızlı olduğu dönemlerden biridir. Bu dönemde daha çok altyapı ile ulaşıma önem verilmiştir. Tarıma yapılan yatırımlar artırılmıştır. Tarımda makineleşme teşvik edilmiştir. Ancak bu dönemde de ciddi anlamda ekonomik olarak zor bir dönem geçirdiğimizi söyleyebiliriz. 1960-1980 dönemine geldiğimizde artık arkadaşlarım ekonomik kalkınmanın planlı bir şekilde gerçekleştirilmesi için 1960 yılında Devlet Planlama Teşkilatı kurulmuştur. Ve 1963-1967 yılları arasında birinci kalkınma planı uygulanmaya konmuştur. Kalkınma planında önce ülkeyle ilgili genel veriler ve bu veriler üzerinde neler yapılabilirin hesabı yapılmış ve 5 yıl içerisinde yapılması gerekenler listelenmiştir arkadaşlarım. Ve her 5 yıllık aralıkta bir kalkınma planı uygulamışız. En son uyguladığımız kalkınma planı 2014-2018 yılları arasında gerçekleştirilmiştir diyebiliriz. 1980'den sonraki döneme geldiğimizde ise ihracata dayalı sanayi stratejisi düzenlemeleri. Yani burada artık özellikle ekonomik anlamda yönümüzü dışa açıyoruz. Yani ihracat yurt dışına ve yurt dışındaki yabancı yatırımcıların ülkeye gelmesini istiyoruz. Ve bu kapsamda kamu kesiminin ekonomideki payını azaltıp özel kesimi ekonomiye daha fazla dahil etmek istiyoruz. Ve bundan dolayı 1980 yılından sonraki dönemde serbest ekonomi modeli uygulanmaya başlanmıştır. Ancak sevgili arkadaşlarım bu dönemde artan dış borçlar nedeniyle, yani ihracat ve ithalat dengesinin sağlanamaması nedeniyle 1994 yılında IMF'den yani Uluslararası Para Fonu'ndan borç almak zorunda kalmışız. Ve bu kapsamda günümüzde IMF'ye olan borcumuz bitmiştir diyebiliriz. Türkiye'de özellikle bölgesel gelişmişlik farklılıklarının azaltılması için Nisan ayında çıkarılan teşvik paketiyle yatırım teşvik uygulamaları bakımından 6 bölge olarak derecelendirilmiştir diyoruz. Haritamızda 6 bölgemizi görebilmekteyiz. Kırmızı renk ile gördüğümüz illerden örnek vermemiz gerekirse İstanbul, Bursa, İzmir, Ankara gibi iller birinci bölge içerisinde yer almakta. Sarı ile görmüş olduğumuz Kayseri, Konya, Adapazarı, Kırklareli gibi iller ikinci bölgede. Pembe ile görmüş olduğumuz Balıkesir, Manisa, Uşak ya da Mersin üçüncü bölgede. Beyaz renk ile görmüş olduğumuz Kastamonu, Çorum, Elazığ, Sivas gibi iller dördüncü bölgede. Mavi ile gördüğümüz Erzurum, Tokat, Yozgat, Sinop gibi iller beşinci bölge ve kahverengi ile gördüğümüz Iğdır, Hakkari, Şırnak, Şanlıurfa gibi iller ise altıncı bölgede yer almaktadır. Yatırım teşvik paketlerinin temel amacı katma değer vergisinden muaf tutmak, indirim sağlamak, yatırım yeri tahsisi etmek arkadaşlarım, sigorta primi, bununla birlikte stopaj primi gibi teşvik edici uygulamalar bulunmaktadır diyebiliriz. Bunun dışında mekansal gelişim farklılıklarını azaltmak amacıyla bölgesel kalkınma projeleri uygulanmaktadır. Bunlardan en önemlisi Güneydoğu Anadolu projesidir. Ülkemizde ayrıca uygulanmaya başlanan Zonguldak-Bartın Karabük projesi, Zonguldak-Bartın Karabük projesi, Konya Ovası projesi, Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi, Doğu Karadeniz Projesi ve Doğu Anadolu Projesi de bölgesel kalkınma projeleri içerisinde yer almaktadır. Haritamıza baktığımızda Güneydoğu Anadolu Projesi'ni kahverengi renk tonuyla Güneydoğu Anadolu bölgesinde görebilmekteyiz. Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi'ni yeşil renk tonuyla, aynı zamanda Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi ile DOKAP sınırları içerisinde yer alan illerimizi görebilmekteyiz. DOKAP'ı sarı renk tonuyla Doğu Karadeniz'de görebilmekteyiz. Yeşil renk tonuyla ise Doğu Anadolu projemizi görebilmekteyiz. Pembe renk tonu ise arkadaşım mor renk tonu ile de arkadaşım Konya Ovası projemizi görebilmekteyiz. Ve mavi renk ile de arkadaşlarım Zonguldak Bartın Karabük projemizi görebilmekteyiz. Bunların temel sebebi, bu projelerin uygulanmasının temel amacı bölgesel gelişmişlik farklarını en asgari düzeye indirmektir. Ve uygulanan tek projemiz, şu anda hayata geçirilen tek projemiz Güneydoğu Anadolu projesidir. Bu proje hem sosyal hem de ekonomik bir projedir arkadaşlarım. Bilgimiz olsun. Geldik Türkiye ekonomisinin sektörel dağılımına. Ekonomi yani ülke ekonomileri tarım, sanayi ve hizmetler sektörlerinden oluşmaktadır. Ve bu sektörlerin herhangi birinde meydana gelen gelişme diğerlerini de etkilemektedir. Neden? Baktığımız zaman Ankara Şeker Fabrikası'nın görselini görebilmekteyiz. Yanında da şeker pancarı var. Şeker pancarı ne yapacak arkadaşlarım? Şeker fabrikasına ham madde kaynağı sağlayacaktır. O zaman şeker pancarının üretim alanları çevresinde sanayi tesislerinde bulunduğunu söyleyebiliriz. Ve bu kapsamda tarımın sanayi etkisini Görsellerimizde işlemiş olduk. Peki sektörlerin ülke ekonomilerindeki payı ülkenin gelişmişlik düzeyi hakkında önemli fikirler vermektedir. Ve Türkiye'nin 1927 yılı ile 2016 yılları arasındaki çalışan nüfusun sektörlere göre dağılım grafiğine baktığımızda tarım sektörü birinci ölçekte 1927 yılında %89,6 olarak karşımıza çıkmaktadır. Bununla birlikte hizmet sektörü %5,6 ile karşımıza çıkmaktadır ve sanayi sektörü %4,8 ile karşımıza çıkmaktadır. O zaman 1927 yılında ülke nüfusundaki sektörel dağılımda en fazla paya sahip olan sektör tarım sektörü. Ve bu bana şunu söyler: bir ülkede tarım sektöründe çalışanların oranı fazla ise ülke geri kalmış ülke özelliği gösterir. O zaman 1927 yılında ülkenin gelişmişlik düzeyinin daha düşük olduğunu belirtebiliriz. Peki aradan geçen yıllar sonucunda 2016 yılına geldiğimizde hizmet sektöründe ciddi anlamda bir artış meydana gelmiştir diyebiliriz ve %54,3'lük bir orana yükselmiş. Bununla birlikte sanayi sektörü %18,7'lik bir orana artış göstermiş ve tarım sektörü %89,6'dan %27'ye gerilemiştir diyebiliriz. Sevgili arkadaşlarım, bakın burada şunu unutmayalım. 1927 yılındaki nüfusumuz ile 2016 yılındaki nüfusumuz aynı değil. Ve bundan dolayı baktığımız zaman 1927 yılındaki tarımda çalışan nüfus 2016 yılında tarımda çalışan nüfustan daha fazladır gibi bir yorum doğru ifade olmaz. Burada toplam nüfus içerisindeki sektörlere göre dağılımına bakıyoruz arkadaşlarım. Ve şu ifadeyi kesinlikle söyleyebiliriz. 1927 yılından 2016 yılına geldiğimizde ülkenin gelişmişlik seviyesi artmıştır diyebiliriz arkadaşlarım. Yani 1927 yılında gelişmişlik seviyemiz düşük idi ama 2016 yılına geldiğimizde gelişmişlik seviyemiz yükselmiştir diyebilmekteyiz, bilgimiz olsun. Peki Türkiye ekonomisini etkileyen faktörler nelerdir dediğimizde birincisi coğrafi konum, daha sonra yeryüzü şekilleri, iklim ve sosyopolitik konum diyeceğiz. Gelin o zaman Türkiye'nin dünya üzerindeki yerinin ekonomimiz üzerinde ne gibi etkileri var onlardan da biraz bahsedelim. Hemen ekvator çizgimizi görebilmekteyiz arkadaşlarım. Özellikle coğrafi konumumuza baktığımızda birinci konum kısmında mutlak konum ifadelerinden bahsetmemiz gerekirse mutlak konumda bizim ekonomimiz üzerinde ne gibi etkileri vardır dediğimizde Türkiye enlem dereceleri itibariyle yani 36 derece kuzey, 42 derece kuzey enlemleri itibariyle orta kuşakta yer alan bir ülkedir. O yüzden Türkiye'de 4 mevsim belirgin bir şekilde yaşanır ve Buna bağlı olarak sevgili arkadaşlarım Türkiye'de dört mevsimin yaşanması, farklı iklimlerin görülmesi tarımsal üretimde artışa sebebiyet vermiştir. Tarımsal üretimle birlikte sevgili arkadaşlarım sanayi üretiminde de artış olmuştur. Yani tarım ve tarıma dayalı sanayi kolları gelişmiştir. En güzel örneklerinden bir tanesi ülkenin batı ve güney kısmında Akdeniz ikliminin görülmesi ve Akdeniz ikliminde zeytinin yetişmesi, zeytine bağlı olarak zeytinyağı fabrikalarının ülkemiz üzerinde yer almasına sebebiyet vermiştir. Mutlak konum itibariyle daha sonra özel konuma geçecek olursak arkadaşlarım, özel konumda şunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Özel konum ifadesinde Türkiye, Avrupa, Asya ve Afrika kıtalarının tam kesişim noktasındadır. Merkez noktasındadır. Bundan dolayı transit ticarette çok önemli bir yere sahiptir diyebiliriz. Asya ve Avrupa'yı birbirine bağlayan bir ağ olduğu gibi Karadeniz'e kıyısı olan ülkelerin açık denizlere açılmasında da iki önemli kapısı bulunmaktadır. İstanbul ve Çanakkale Boğazı. Bu da ekonomimiz üzerinde olumlu etkiye sahiptir. Boru hatlarının ülke üzerinden geçmesi de ciddi anlamda ekonomimiz üzerinde olumlu etkiye sahiptir diyebiliriz. Yeryüzü şekillerine geldiğimizde ise fiziki haritamıza baktığımızda hakim renk tonu sarı ve tonları sarı, turuncu, kahve, koyu kahverengi gibi renkler ve bu renklere bağlı olarak ortalama yükseltinin fazla olduğunu söyleyebiliriz. Bununla birlikte yer şekillerimiz kısa mesafede çeşitlilik gösterir. Yer şekillerin kısa mesafede çeşitlilik göstermesi tarımsal çeşitliliği olumlu etkilemiştir. Bitki çeşitliliğini olumlu etkilemiştir. Bu da tarımsal üretimde artışa ve tarım ürünleri üretiminde de çeşitliliği sağlamıştır diyebiliriz. Sevgili arkadaşlarım unutmayalım. Bazı tarımsal üretimde dünyada birinci sıradayız. Bunların başında fındık, incir, kayısı gibi ürünler gelebilmektedir. Ve yeryüzü şekillerine bağlı olarak sanayi faaliyetleri de gelişmiştir. Bölgesel farklılıklar vardır. Sanayide elektrik enerjisi üretiminde birçok kaynağı biz kullanabilmekteyiz diyebiliriz. İklime geldiğimizde iklim tabii ki de sanayi tesislerini etkiler arkadaşlarım. İklime baktığımızda burada özellikle karasal iklim geniş bir alanda etkili olan iklim grubumuzdur. Karadeniz iklimi Karadeniz kıyı kesiminde, bununla birlikte Ergene Havzası'nda gene karasal iklimi görebilmekteyiz. Güney Marmara, Ege ve Akdeniz kıyıları ve Güneydoğu Anadolu bölgesinin batı kıyısında ise arkadaşlarım Akdeniz iklimini görebilmekteyiz. Ve iklime bağlı olarak farklı tarım ürünleri yetişecektir ve tarım ürünlerinin de sanayi tesislerinde işlenmesi sağlanacaktır. En basiti Akdeniz ikliminde zeytin ve zeytinyağı fabrikalarının yoğun ölçekte yetiştiğini bilebilmekteyiz. Bununla birlikte turunçgil tarımı daha yoğun ölçekte yapılmaktadır. Karadeniz'e geldiğimizde ise doğal yetişme ortamı olan Mısır, ki özellikle Mısır'ın sanayi tesisindeki en yoğun üretim yapıldığı alanı Adana ve çevresidir. Mısır'la birlikte sevgili arkadaşlarım fındık üretimi ve iklime bağlı olarak sevgili arkadaşlar çay üretimi yapabilmekteyiz ve sanayi tesislerinde üretim alanlarının yakın alanlarını kurabilmekteyiz. İç Anadolu bölgesi ve Ergene Havzası'nda, Doğu Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesinde karasal iklimin hüküm sürmesiyle birlikte daha yoğun ölçekte kuraklığa dayanıklı ayçiçek tarımını yapabilmekteyiz ve yağ sanayisine ham madde kaynağı sağlamaktayız. İç bölgelerimizde buğday ürünlerini yetiştirebilmekteyiz. Bu da sanayi anlamında önemlidir diyebiliriz. Bununla birlikte Ege ve Akdeniz kıyılarında yaz kuraklığının belirgin bir şekilde görülmesine bağlı olarak Kıyı turizminin daha yoğun ölçekte yapıldığını da söyleyebiliriz. Kıyı turizminin daha yoğun ölçekte yapılması turizm anlamında ciddi bir gelirin de elde edilmesini sağlamıştır diyebilmekteyiz. Sosyopolitik konumuna geldiğimizde ise nüfus her ülkede olduğu gibi ülkemizin de üretici gücüdür. Türkiye 83 milyon nüfusuyla gerek vasıflı yani iş potansiyeli, işi bilen insan, gerek ise vasıfsız, işi bilmeyen insan bakımından önemli bir potansiyele sahiptir. Ülkemizde genç ve yaşlı bağımlı nüfus oranının fazla, aktif nüfus oranının da düşük olması ülkemizin kalkınma düzeyini olumsuz yönde etkilemektedir. Ancak bizim genç nüfus oranımızın da diğer ülkelere göre daha fazla olması, özellikle gelişmiş ülkelere göre daha fazla olması iş gücü bakımından önemli bir potansiyelin olduğunu ve diğer ülke pazarlarının ülkemiz üzerinde kurulmasına da sebebiyet verdiğini söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Ve geldik sizinle bugünkü dersimizin sonuna. Tabii ki de ödevlendirme yapmamız gerekiyor konuyu tam anlamıyla öğrenebilmek için. 11. sınıf Dinamo Coğrafya Soru Bankamız benimle birlikte kitabımızdan aç sayfayı içindekiler kısmını. İçindekiler kısmında bugün sizlerle birlikte biz neyi işledik? Sizlerle birlikte Türkiye'de ekonomi. Burada Türkiye'nin ekonomi politikalarından bahsettik. Türkiye ekonomisinin sektörel dağılımı, yani 86. ve 87. sayfalar hakkında bilgi sahibi olduk arkadaşlarım. Bakıyorsun kitap içeriğine, birinci bizim çözdüğümüz çözümlü bir soru. Arkasında 4 tane sizin için hazırladığımız çoktan seçmeli test. Gene aynı şekilde bir çözümlü soru. Arkasından 4 tane çoktan seçmeli test. 86 ve 87. sayfadaki soruları güzel bir şekilde çözüyorsun sevgili arkadaşlar. Ve karşınızda günün ödüllü sorusu. Cevapları yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.